Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Bilimsel tombilik oynuyoruz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Tombilik ne ya? Bugün arkadaşlar Halli Galli oyunu oynuyoruz.
Ali Galli mi? Ali Galli.
Evet. Bu oyunun adı Halli Galli.
Bak böyle yapıyor palyaço.
Evet.
Palyaço böyle.
Bir dakika Ecrin, bu oyun ne işe yarıyor?
Bu oyun dikkat, konsantrasyon, refleks ve matematik gelişimine işe yarıyor arkadaşlar.
Evet, güzel bir oyun. Aslında 6 yaş üzeri ama üçüzler bu oyunu kaptı.
Anne ben oynamak istemiyorum.
Öğrendiler değil mi? <gasps> Ne oldu?
Anne.
Çok mu oynadın, sıkıldın? Hadi bakalım.
Sonunda.
Başlayalım şimdi.
Gelin.
Bakalım kim kazanacak arkadaşlar.
Anne ne oluyor?
Arkadaşlar kartlarımızı şöyle oynuyoruz.
Tabii ki abla. Annem ne oluyor?
Önce anlatalım Ecrin. Ortada bir zilimiz var. Herkesin eşit sayıda kartları var arkadaşlar.
Her biri bir tane kart açacak.
Bu ne hiç gülmediniz be?
O karttan iki tanesi gülen yüz ve aynı renkse zile basacak ve oradaki tüm kartları alacak.
Zile basıyoruz.
Ama eğer hepsi farklı renkse ve üstünde ağlayan yüz varsa basarsa eğer yanlışlıkla kendinden herkese birer tane kart vermek zorunda.
Yanıyor.
Ama o zaman ben
Oo, öyle mi Afra?
Evet.
de oradan çıkıyor kart verince.
Yok ya.
Kartların bitince.
Abla!
Kartların bitince.
Ya bu ne ya?
Hadi bakalım, çok yakıştı.
Bu ne acı tabla?
Hadi oynayalım.
Hadi başlıyoruz arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Evet, başlayalım.
Ama ben bunu...
Herkes birer tane kart açıyor. Açalım bakalım.
1, 2,
Ay ay ay.
2, 3, 3.
3.
İkra hadi geç kaldın.
Hayır. Yandın.
Hayır, yandın.
Birer tane kart vereceğim bize.
Oo.
Kart ver.
Tamam. Abi.
Ha, dur.
Göstermeden ver. Oyunun kuralı bu. Kart veriyoruz. Evet.
Dur açma. Yere koy.
İkracığım kartlarını toplar mısın?
Bana değil bir tek. Ona.
Öyle olmaz.
Tamam.
Bir de ona. Tamam mı? Böyle.
Ben toplayamam.
İki kartını toplar mısın?
Bak bak.
Ama ben zor alıyorum.
Zor alıyorum. <laughs> Tamam, sırayla atacakmış İkra. Tamam, okey. Küsme küsme, tamam.
3 deyince hepimiz koyacağız. 1.
2, 3.
2, 3.
Herkes kartı koysun. Evet. Aa, Afra bastı. Afra bastı.
Afra bastı.
Kartları Afra alıyor arkadaşlar.
Al bakalım.
Aferin.
Bu niye veriyorsun aşkım? Bu senin aşkım.
Daha çok diyeceğim, daha çok. Evet, doğru. Benim bir
Afra.
İkra ama bak sonra oraya uzanamazsın.
kazanırım. Çok şanslıyım.
Birer toplar mısın?
Arkadaşlar çok şanslıyım. Hepsini kazanayım.
Aferin sana kızım.
Ben iki tane yapıp ben dikkatli oynuyorum arkadaşlar.
Tekrar açıyorum.
Ben dikkatli oynuyorum.
Ben iki tane açıp tekrar açıyorum.
Evet.
1, 2,
2, 3.
Şöyle.
Hadi. <laughs> Afra. Seni gidi Afra. Yine Afra kazandı.
Tamam.
Kartları Afra alıyor.
1, 2, 2, 3'e 3'e 1.
1, 2,
2,
Hadi bakalım.
1, 2, 3.
3.
Oo, <laughs> yanlış bastınız.
İlk önce kim bastı? Ben dikkat bakamıyorum.
Ben bastım.
Dilara bastı.
Hayır ben bastım.
Tamam.
Ben bastım.
İkra. Kazanmadınız ki.
Kazanmadın ki.
Evet kazanmadık.
Yanlış bastı.
Uyanmış.
Bak dikkat etmiyorsunuz.
Uyanmış.
Tamam.
Gülen yüz biri, biri mutsuz yüz.
Evet şimdi <clears throat> diğerine geçiyoruz.
Evet. Rengi aynı ama yüzler farklı.
Bekleyelim durun.
Yüzler farklı olunca kabul olmuyor ama.
Evet.
1,
Evet güzel. Aynı oyunca basıyoruz. Yani zile.
Evet. 2, 3.
2,
3. Bas abla. Bas abla bas.
Abla aldı.
Al abla. Bu sefer sen bir de gidiyorsun. Bir de.
Evet, abla kazandı şimdi.
Ben de 2'de gidiyorum.
Ablam.
Hayır.
2.
1,
Aferin sana.
He.
2,
3.
3.
Açsana. En son niye açıyorsun?
<laughs>
Bak çakal. Bu kız çakal. En son açtı ve zile bastı.
Lütfen açma.
Hep
Ama ben hepsini aldım.
<laughs>
1.
1, 2, 3.
ben hepsini aldım. 1, 2, 3.
Ne yaptın ya?
Tamam açtı, hadi siz de açın.
Açın.
Var mı?
Basmayın. Sakın basmayın.
Var mı? Yok.
Hepsini değil.
Yok.
Dur uzaklaş biraz.
Hepsini değil açıyorum. 1,
Dur bir dakika. 1, 2, 3 deyince.
2,
1,
1, 2, 3. Ay çok güzel bir etkinlik.
1, 2.
2, 3.
3.
Ay, <laughs>
<laughs> Kart vereceksin.
Aa, kart ver herkese.
Bırak bunları.
Kartları al, al, al.
Al.
Herkese kart ver.
Sorun değil. Ben 2 tane gidiyorum zaten.
Al.
Sorun değil.
1, 2, 3.
Sonun değil, sonun değil.
3.
Aha.
Ben bastım.
İkra.
<laughs> Ama neyse ben 2 tane
İkra bastı. İkra'nın oldu.
Bir şey
Bravo.
kazanacağım.
diyeceğim.
Hiçbir şey olmaz dersen.
İkra aldı.
İkra bütün kartları aldı.
Hiçbir şey olmaz.
Aferin İkra.
Bir şey yok. Ama bana değil aferin çünkü ben 2 tane almadım.
Dilara da bastı.
Ay.
Bir şey diyeceğim.
Dilara'ya kart verin.
Şimdi Dilara alacak. Şimdi Dilara
Ben
Dilara da al.
kazanacak.
Dilara'ya kart vereceğim.
Dilara'nın kartı mı yok?
Yok.
<laughs> Dilara kartın bitti mi?
Bittin Dilara.
O bana verdi.
Çıkıyorsun.
O bana verecek diyor. <laughs>
Çıkıyorsun.
Dilara hakem olsun.
Ya düzgün tutarsın.
3'e kadar saysın Dilara.
Ya.
Tamam mı Dilara?
Ya gel çık şöyle.
Hayır.
Dilara sen 3'e kadar say.
İkracığım öyle dikkatini dağılır. Bak topla onları.
Tamam hadi toplamıyor.
Tamam.
Hadi Dilara say 3'e kadar.
Oynamam yoksa. Yok.
Sen say. Ben sayıyordum ya, şimdi sen say.
1, 2, 3.
Dilara 3 deyince kartlarınızı koyun. Olmadı, evet. Şimdi.
1, 2, 3 koyun.
Öyle deme. 1, 2, 3 yap.
1, 2, 3.
İkra dur dur.
Dur. Hazır olsunlar.
İkra bir alsın.
Hazır olsunlar.
İkra bak dizmene gerek yok aşkım. Orada zaten diziller.
Hadi İkra al bir tane. Seni bekliyor bu kadar oyuncu.
1, 2, 3.
Yine çıkmadı.
1, 2, 3.
2. Aa, bastı. Kim kazandı?
Ben kazanıyorum. 3'te gidiyorum. 3'te.
3'te gidiyormuş ya.
2, 3.
Dur dur.
Evet. Bravo.
Şöyle 2 saniye.
İki seni bekliyoruz.
Ben kazanıyorum. Hey akşam neredeyse ben kazanıyorum.
Bağırma.
Evet. Yine yok.
5, 2, 3.
1, 2, 3.
Anne ben diyeceğim. 1, 2, 3.
Hızlı diyorsun ama.
1, 2, 3.
2, 3. 1, 2, 3.
2, 3.
Evet.
1,
1,
Kart çıkmıyor.
2,
2,
Aynı kart çıkmıyor
3.
3.
arkadaşlar.
1,
Dur Dilara.
Kartlar birikti ortada.
2, 3.
Ama Dilara çok hızlı söylüyorsun. Bir dur.
Oyunu takip et Dilara.
Çok hızlı söylüyorsun.
1, 2.
Al şu kartını. 1. Dilara.
Hızlı söyleme annem. Kafaları karışıyor.
Birazcık bu da olsun.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Böyle böyle.
Şimdi.
1, 2.
3.
3. 1, 1, 2.
Gene olmadı. Kız demesen deme deme sen sayma, vazgeçtim.
Sen sus, sen sus.
2'de 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Gene çıkmadı kart. Ay çok kart toplandı.
1, 2, 3.
Kim alacak? Kim alacak bu kartları arkadaşlar?
1, 2, 3.
1, 2, 3.
1,
Ne oldu? <laughs>
Hayır.
Çabuk kart ver Afra.
Ama yeter kal.
1, 2, 3.
Yeter kart istemiyorum.
3.
Hadi.
Hadi.
1, 2, 3.
2, 3. 3.
Ne oldu? Yine mi yok ya?
1, 2, 3.
Hızlı. Afra aldı. İnanamıyorum.
Şöyleyim, şöyleyim.
O kaç?
Bakın.
O kaç?
O 4 tane sanırım.
4. Evet.
Hayır.
1.
Ne?
3.
Sen çıktın oyundan bir kere.
Game over.
Sen karışma.
Sen çıktın oyundan.
Evet. Yiyeceğe gidelim.
1,
Hadi.
2, 3.
2, 3. 1,
Üzgün.
Çıkmadı.
2,
3.
Çıkmadı arkadaşlar. Evet.
Dur, dur, dur. İkra dur ama aşkım.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Dı dı dıt, dı dı dıt.
1,
Benim hızlı olmam lazım.
1, 2, 3.
3. <laughs> Zile bastı, çalmadı. <laughs> Abla aldı, abla aldı.
Neyse böyle zaten. Hiçbir şey olmaz. Ben çünkü 4 tane kazandım. Bakın ablam şöyle gidiyor.
Onun adı kaç?
Yani şöyle gidiyor. Şöyle.
Kaç o?
Ablam böyle. 4, 4. Dur bu 4.
4 mu o?
Değil mi abla?
3.
Say.
1, 2, 3. 3.
3. Evet.
Ablam 3 gidiyor.
1.
Ablam akşam 3.
Tamam ama bir dakika başım ağrıdı. Durun. 1, 2, 3.
2, 3, 3, 3, 4.
Evet.
Seni bekliyoruz.
3.
1, 2,
Aynı değil. 3.
3.
Bir.
İkra da çıktı oyundan, kartı bitti.
Kart koy buraya.
Sen de çık bakalım.
Ben kazanıyorum.
Şöyle geçin.
Ben oynamıyorum.
Kızlar.
Sana vereceğim.
Tamam, <laughs> tamam, boş ver.
Gel ablacığım gel. Böyle bir şey anlamıyorum.
Oo, ne oldu?
Niye oraya kart?
Bunu anladığım şey benim.
1, 2, 3. Hayır, siz söylemeyin sayıyı, ben söyleyeceğim.
Evet, finale kalan iki kişi Ecrin ve Afra.
1.
Ben sana biraz kart vereyim miyim?
Benim var.
Kucağını.
1.
Afra mı? Çok mu kartın var?
Evet.
Tamam, hadi bakalım.
Dört yanlış.
1, 2, 3.
Birazcık daha atıyor.
Bak Afra ilk önce kendine bakma. Direktmen öne aç aşkım.
Tamam. Söz veriyorum.
1, 2, 3.
Gerçekten.
1, 2, 3.
Şey. Dur şöyle.
Bakalım. Evet, kim kazanacak?
1, 2, 3.
Şu an nasıl gidiyor?
1, 2, 3.
Dur şöyle.
Hadi hızlı Afra.
1, 2,
3,
1, 2, 3.
2, 3.
1, 2,
Hızlı Afra.
3. 1, 2, ne yapıyor?
Ne yaptın? 3.
1, 2,
<laughs> 3. Hiç tutmuyor kartlar.
1,
Az daha vuruyordu.
2,
Zile basıyordu. Hayır, o öncekiydi.
kart ver bana.
Hayır ya.
Hayır. Lütfen ben alayım.
Zaten azıcık katı kaldı.
O oyun bitti. Kim kazandı? Afra şampiyon oldu arkadaşlar.
Yeah!
Evet, günün şampiyonu <laughs> Afra.
İki tane kazandık.
Bravo. <laughs> Ne oldu? <laughs> Tamam, tamam, tamam. Çok sevindim. Ne oldu?
İyi değil.
<laughs>
İyi değil.
Ablayı yendi. Evet. O zaman ne yapıyoruz? Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Videonun sonuna geliyoruz. Abone olmayı, çizgiye basmayı ve like atmayı unutmayın.
Ay. Yani. Ay.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Ne? Ay, abone olmayı unutmayın. Abone olmayı, zile basmayı.
Bir şey yok.
Bay bay.
Bay bay.